Selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Görüşmeyeli uzun süre oldu. Sağ olun. Kısa sürede bizi kabul ettiniz. Ben teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun. Özlemişik buraları. Sağ olun. Sağ olun. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Merhabalar. Ya, nasılsınız? İyisiniz. Sağ olun. Çok teşekkürler. Her şey yolunda inşallah. Ay, Yılmaz Bey değil mi? <laughs> Kaç yıl oldu Yılmaz?
Bakan nasıl? Çok oldu ya. Oldu. Kaleme de hoş geldiniz.
Ya Allah sağ olun. Vallahi özlemişik sizi.
Geliyorsun buraya. Ben de çok özlemişim.
Dedim bir Yılmaz abimiz var dedim. Abim de buralarda dedim.
Geliyor, arıyor, telefonlaşıyoruz onunla.
Yaşamak. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İnşallah şükür olsun bakalım.
Selamünaleyküm. Merhaba. Nasılsınız? Merhabalar. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Eksik olmayın. Teşekkürler.
Açılalım geriye doğru.
Vallahi maşallah. Buyurun dinleyelim sizi.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminiz neydi?
Gel İshak. Tüm dünya Süryanilerin yönetildiği bir patrikhane merkezi. Nusaybin'de ve burada bir tarihlendirme çalışması yaptılar. Biz de o dönem kendilerine kalıyor. Burası bir güneş, ay ve yıldız tapınağı. Güney kısmında sunak var. Bunun iki buçuk işte Edessa koloniyi var. Zugnin koloni yok aslında blok kesme taşlar. Tabii aslında blok kesme yekpare değil. Ve her bir taşın ağırlığı bir buçuk. Burası da manastırın ana kilisesi. Günde üç vakit ibadet ediliyor. Her sabah, öğlen, akşam ile katılıyorlar. Sağ ve solda gene koroların bulundukları alanlar var. Kadın kutsandığı yer. Bir de kilisenin yedi gizli dediğimiz bir kavram var. Bu gizlerin başlangıcı var. Tamam, belgesini getirsin. Örneğin ben Adıyaman Kilisesi'nde
Selamünaleyküm.
Pardon, çok affedersin.
Bir de tokalaşırken alalım.